Bugün elektrik direklerinde çalışma yapacağız. Şimdi yapacağız. İşe başlamadan önce güvenlik önlemlerimizi alıyoruz. Baretimizi takıyoruz. Gel gel gel. Gel lan. Basma. Şimdi lanyard takıyoruz. Düşmemek için. Sonra yukarı çıkıyoruz. Enerjimiz diğer taraftan geliyor. Burada ayrı hat. Öbür tarafta elektrik var. Bu tarafta yok. Onun için ilk önce bu tarafa geçeceğiz. Topraklayacağız. Güvence altına alacağız kendimizi. Tamam, dur. Başladı. Emniyet kemerimizi giydik. Baretimizi taktık. Hattı kontrol ediyoruz. Hatta enerji yok. Buraya da topraklayacağız.
İlk önce nötr, sonra sırayla. Bunda sokak fazla atacağız. Açacağım orayı. Bu sokak fazla. Şimdi hattımızı her iki taraftan toprakladık. Herhangi bir kaza yaşanmasın diye, yanlışlıkla üzerimize enerji vermesin ve jeneratörlerden elektrik gelmesin diye, ha gelirse enerji bize ulaşmadan direkt toprağa aktaracak. Hat kısa devre olacak, sigortalar atacak. Şimdi çalışmaya başlayacağız. Burada yapacaklarımız, şu tarafta enerji var, orada çalışmayacağız. Klemensleri değiştireceğiz, oksitlenmiş, yenileyeceğiz. Hattı toparlayacağız, estetik güzel bir görünüş vereceğiz. Şimdilik bu kadar. Tamam, çalışmaya başlayabiliriz. Klemensleri değiştireceğiz. Oksitlenmiş olanları yenileyeceğiz. Hattın fazlalığını keseceğiz. Normal güzel bir estetiklik vereceğiz. Arızaları gidermeye çalışacağız, gidereceğiz. Yani arıza oranını en düşüğe, minimuma indirmek görevimiz. Teşekkürler.